Bu videomuzdaki iki yarışmacı Carry The Glass oyununda toplam on bin T L'lik büyük ödül için yarışacaklar. Ama bu tabii ki de kolay olmayacak ve ödül için oldukça dikkatli olmaları gerekiyor. Oyun toplamda on beş dakika sürecek ve oyun içerisinde yaptıkları her hatada ödüllerinden iki yüz elli T L eksilecek. Oyun başladıktan sonra durmak yasak. Aynı zamanda da benim soracağım on tane soruya da cevap verecekler. Eğer yanlış cevap verirlerse soru başına ödüllerinden bin T L eksilecek. Doğru cevap verdiklerinde ise on saniye hareketsiz kalacaklar ve böylelikle hata yapma ihtimalleri sıfıra inerek ödülü kazanma şansları da artacak. Bakalım yarışma sonunda on bin T L'den geriye kendilerine ne kadar kalacak? Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Tın tın gidelim abi. Tın tın gidelim.
Yavaş yavaş biz gidiyoruz Celo'cum. Sen konuş. <laughs> Çözeceğiz biz.
Arkadaşlar bu hafta çok güzel bir oyun oynuyorsunuz. Carry the Glass'ta cam taşıyorsunuz.
Yani çok güzel değil de.
Yani bence güzel, eğlenceli dakikalar çıkacaktır diye ümit ediyorum.
Ama o bisiklet oyunundan daha az sorunlu ya bence.
Evet, yılların oyunu aslında bu.
Kesinlikle daha az sorunlu yani.
Dur. Yaklaşma.
Optimizasyonu çok iyi.
Hah.
Her kaybettiğiniz hatanızda, her kırdığınızda iki yüz
Kaldırdım.
Atlıyorum.
elli liralık cezanız var. Bakiyenizden düşecek. Şu bir. <laughs> Bunları aşağıda sayıyor, ekranda görüyorsunuz. Toplamda on beş dakikalık süreniz var. Yukarıda da bu devam ediyor ve oyun içerisinde sizlere sosyal medya fenomenleriyle ilgili on tane güzel soru hazırladım. Oldukça eğleneceğimizi düşünüyorum. Sorular düşündürücü. Öncelikle sizden şunu istiyorum. on tane sorum olduğu için tek ve çift olarak ayrılmanızı istiyorum. Tek sorulara birisi, çift sorulara birisi cevap versin istiyorum. Kim tek, kim çift?
Tamam. Ne istiyorsun kanka?
Hiç fark. Tek.
Tamam.
Çift.
Tek dedik. İlk soru Hasret'le beraber başlıyoruz. Birinci dakikayı geride bıraktık.
Çevir kanka şöyle.
Kankim, okuyorum sorunu.
Yere çarpma, yere çarpma, yere çarpma. Oku.
Kasalar ortak bu arada değil mi zaten?
Evet, kasa ortak.
Hı.
Oyun sonunda ne kadar kalırsa bakiye size, ikinizin birlikte harcayacağı bir bütçe olacak.
İlk checkpoint'i geçtik.
Aynen. <laughs>
Bir tane cam kırdınız. İlk sorunuz geliyor. Hasret, sana soruyorum. El Mexico, El Salvador diye ün kazanan ve yemeğin ya da dürümün içerisine acıyı kendi tabiriyle döşeyen Konyalı TikTok kişisi kimdir?
Önce şu soruya geleceğim bir saniye.
Şıkları da söyleyeceğim. Tamam.
Önce kral. üç deyince koşacağız.
Seri seri.
Şuraya kadar durmadan zıplayarak gidiyoruz, tamam mı?
Abi hadi.
bir, iki, üç.
Üç.
Şıkları söylüyorum.
Ne oldu?
Düştü birimiz.
Düştü, canınız gitti.
Söyle.
Ahmet Adar, Cansu Oruç, Kandıralı Ferdi, Metin Kayar.
Abi hiçbir fikrim yok.
Ben biliyorum ya.
Abi işte bu yüzden zaten tek ve çift olarak ayırdım.
Oğlum
Metin Kayar son kararım.
Metin Kayar sana bin liralık bir cezayı beraberinde getirdi. bin lira kaybettirdi Metin Kayar cevabı. Ahmet Adar olacaktı.
Espanyol Granada. Köşe.
Konyalı bir TikTok fenomeni.
ulan insafsız üç yüz, beş yüz, iki yüz bir şey yok o. bin lira bin lira direkt.
<laughs> Abi sorular gayet güzel.
üç diyorum. bir, iki, üç.
Şu an sekiz bin beş yüz liraya düştünüz, bilginiz olsun.
Kral sen şu geçişi gördün mü? sekiz bin beş yüzü falan sal.
<laughs> Abi ikinci sorunuz geliyor.
Tamam, sakiniz şu an.
Serdar'la devam ediyorum.
Kral. Burada bırakalım. <laughs> sekiz bin beş yüz alıp gidelim.
Abi oyunda oyunda durmak yok.
<laughs> Dur yok diyor.
Durmak yok oyunda. Devam ediyorsunuz. on beş dakika boyunca sürekli
Atlıyorum.
Atla.
oynuyorsunuz. İkinci sorunuz geliyor.
Kankam.
Serdar'cığım sana soruyorum.
Bir para daha gitti. Evet kankam.
Ağzından küfür eksik olmayan,
Atladım.
Serdar Torlak.
Ankaralı olup aynı zamanda da
Kanka dur, kafam çok dikkatim dağıldı. Evet dinliyorum.
aynı zamanda da Ankara'da dolmuşçuluk yapan, hatta ve hatta Brad Pitt'e benzerliği olan kişi kimdir?
Evet.
Özcan Çelik, Metin Kayar, Benekli Ayhan, Ahmet Merten.
Benekli Ayhan.
Doğru. on saniye bekleme süreniz var şu an.
Kafaya takmıyorum, alıştık alıştık.
Ha,
Hareketsiz kalabilirsiniz.
Bunu bildi.
doğru bilince bekliyoruz.
yirmi birde başlattım. otuz birinci saniyede devam edeceksiniz.
Oh güzel.
En azından bakiyeyi koruyorsunuz böylelikle. otuz bir oldu, doldu süreniz.
Oğlum.
Devam ediyorsunuz.
Yani bu bizim zon.
Şimdi buraya yan yana gelelim ve birlikte atlayalım bence abi.
Tamam dur geldim.
Abi güzel süre, güzel devam ediyorsunuz bu arada.
Aynen.
İki soruyu geride bıraktık.
Bir daha gelsin, bir daha gelsin. Bekle.
Kanka çok perspektifi.
üç, iki, bir. Ah be!
Oba! <laughs> altı kez cam kırmışsınız.
Olacaktı.
bin beş yüz liranızı kaybediyorsunuz burada.
Oğlum dur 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 ayrıl. Dur ayrıl.
Senin kolun koptu. Heh. Gel gel yanaş.
Kanka perspektifi ben sola çevireceğim.
Tamam sen ayarla, ben şu an görüyorum zaten. İstediğin gibi ayarla sen, sıkıntı yok.
Tamam bendeyim.
Hasret, üçüncü sorun geliyor. Devam ediyorum.
Aa!
Ah be!
Kanka uzuyor bayağı ya. Aslında o ayrıntıyı bir korusak sen geldiğinde geçebileceksin sanki ya. Kol o kadar uzuyor.
Abi biraz dikkatli olmanızı önereceğim. Çünkü paralarınız boşa gidiyor. yedi kez kırmışsınız camı. Ve üçüncü sorunuz geliyor. Hasret tarafına geliyor. Üçüncü soru.
Evet.
TikTok'ta sürekli aynı şarkıyla kelepçe çeviren ve izleyiciyi kendisine sürekli davet eden.
Yakışıklı güvenlik.
Doğru.
Eee kral.
otuz altıncı saniyede doğru cevap verdin. kırk altıya kadar bekliyoruz.
Oğlum şey yalnız. Bu sorular bizi kültürsüz gibi. Biz neden bunları biliyoruz?
Abi sorulara yanlış cevap vermenizi ben takdir etmek istiyorum.
Yani ben yanlış cevap versem daha çok mutlu olacakmışım gibi hissettim şu an kendimi.
Şimdi nasıl yapalım abi?
Abi öyle zaten.
Şimdi bak, şuradan geliyorsa ben atlayayım, arkadan geliyorsa sen atla, diğer sekansa kadar bekleyecek, kol uzuyor, uzuyor bence.
Tamam.
Tamam, şimdi buradan gelirken ben atlayacağım, gelirken de sen atlayacaksın.
Çok güzel stratejik tartışmalar var burada.
Ben aynen.
Ellere bak be.
Dayı!
Yuh, o kadar uzuyor mu abi?
<laughs> Oğlum bu, bu oyunun dinamiği.
<laughs> İyi dediğimiz oyuna bak. Serdar'cığım sana geliyor. Dördüncü soru.
Checkpoint nerede lan?
Oğlum burada checkpoint vermesi lazım.
Tamam, bir bekleyelim, nereye kadar gidiyor göreyim, ondan sonra koşalım.
Dinliyorum kanka seni.
Çok da beklemeyin. Hile sayarım.
Yok yok, nereye gittiğini görüyoruz.
Dur dur.
Geçiyorum, geçtim.
Geç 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 geç.
Devam geliyor.
Dur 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 ha.
Serdar'cığım dördüncü sorun geliyor. Hayatımıza bir operatörle konuşma videosuyla giren Mardinli Selim amcamızın T C kimlik numarasının son dört tanesi nedir? otuz üç on.
kırk üç seksen.
Doğru. <laughs>
Allah benim belamı versin.
kırk üç seksen.
ellinci saniyede bekliyorsunuz.
kırk üç seksen.
Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair oyun.
Annemin, annemin T C'sinin son, son ikisini biliyorum.
<laughs> kırk üç seksen abi, çok güzel bir cevap.
Geçiyorum.
Evet.
Geçtim.
altıncı dakikadayız. Oyunun neredeyse yarısına geldik.
Oho! Kankam hazır değildim.
Güzel ilerliyorsunuz.
Kankam hazır değildim.
Checkpoint!
Checkpoint.
Checkpoint.
Yes.
Harika.
Oha bu ne lan?
Oğlum ha, bu ne lan?
Ha, birbirimize yaklaşacağız galiba biraz.
Geleceğim biraz, evet. Ben bıraktım mouse'u.
Hasret, sana güzel bir soru geliyor.
Tamam. üç, iki, bir.
Tam da yerinde soruyorum. Yanlış düşürdünüz.
Var ya biz buraya geçersek yani devlet bizi buradan alsın, askere götürsün, bordo bereli yapsın ya.
Aynı sıraya atlayalım.
Bu nasıl bir...
Biraz gel buraya bana doğru. Tamam.
Ha, aynı anda atlamayı...
Tamam. bir, iki, üç.
Askerliğini nerede yaptın?
Burdur'dan <laughs> kullandım. Bedelli.
Burdur daha kovandı ama
bir,
Bedel.
yirmi altı mi?
iki, üç.
Ya.
Ah be.
Oy, yok.
Sonucu karıştırıyor kafamı.
Olacaktı. bir, iki, üç.
Abi işin olayı bu zaten. Hop gitti.
Oğlum düz atlasana.
Gitti.
Kanka bak şu an hiç oynamadım, devam ediyorum.
Burada paranızı bitireceksiniz gibi geliyor bana.
Tamam. bir, iki, üç.
Hiç oynamadan devam ediyorum.
Ha kendisi
Ben
Oy, on bir oldu
bu.
ha ben
ve
Tamam, ben atlayınca ileri doğru koşayım o zaman.
oynamıyorum.
Tamam.
beşinci sorun geliyor Hasret.
Aa, gelsin.
Abi
Ektirdiği sakallarıyla popüler hale gelen ve ekim sonrasında kendisine yaptığı yorumlarıyla bizleri güldürürken düşündüren kişi kimdir? Biliyor musun videoyu?
Hiçbir fikrim yok abi.
sakalıma bak, çok yapay duruyor.
Cevapları söylüyorum.
bir, iki, üç.
Seçenekleri veriyorum.
bir, iki, üç. Ver abi.
Çok.
Yine düşürdünüz.
Burası ne böyle ya?
Can Şu Oruç, Can Malavi, Can Merten, Can Yaman. Gerçek kişilerle ilgisi yoktur seçeneklerin bu arada.
B. Can bir şey.
Can Malavi. Can bir şey de. Can Malavi mi dedin?
Evet.
Yanlış, bin liranız daha gidiyor.
Sen biliyor muydun?
Hayır ya.
İyi. bir, iki.
Ne bu?
Can Şu Oruç olacakmış cevap.
Hangi oruç?
Can Şu Oruç.
Abi bu ne ya?
Bu oruç olmuyor.
Abi <laughs> böyle espriler yapmayın. Sorular zaten benim beynimi yaktı.
Şey ne o?
Buradan atlıyorum ben. bir, iki, üç.
Kadının adını unuttum kanka bunu bizim. Sen oraya atla, ben buraya atlamayı ter deneyelim mi?
Tamam hadi.
üç, iki, bir.
Beyler biraz fazla para kaybettiniz
<laughs>
<laughs>
yalnız.
Turuncu benim oğlum.
Biraz fazla para kaybettiniz.
Çok fazla kaybettik yani bu.
Buraya kadar hızlı gelmek bizim hatamızdı.
yirmiye geldiniz.
Yani ya abi tek sıra denedik.
sekizinci dakikadasınız ve
Ya tek sıra şu köşeye kadar gittik aslında.
Ama bir yerden sonra sapıtıyoruz.
şu an zamanı oynuyorsunuz yanlış yapmamak için çaktırmadan. Bunun da farkındayım.
Evet.
Şu an hani sapıtıyor bak.
<laughs> O yüzden altıncı sorumuz geliyor.
üç.
Serdar'la devam ediyorum.
Atlamıyor oradan sonra.
Hayrettin'in sunduğu Kaos Show'da verdiği cevaplarla bizleri kırıp geçiren ve sürekli küfür eden iki bin dört doğumlu Kilisli kişi kimdir?
Bildiğim için utanıyorum ama altın çocuk.
Gel.
Altın Çocuk Ahmet doğru cevaptı.
Ya çıkacağım altınlı çocuğunu, dur ya.
on saniye bekleme süreniz var isterseniz.
Senin ben o ananın.
dokuzuncu dakikada başladık.
Tamam anladık ama yani.
Evet evet evet. Kırış başı kaç lira gidiyordu?
Abi kırış başı iki yüz elli T L'niz gidiyor.
Gel yüz elliye anlaşalım.
Yok.
iki yüz bari yap lan.
Abi iki yüz elli. Dikkatli olacaksınız. Takım oyunu getirdim sizlere özellikle.
Ya zıplamıyor.
Birçok oyun tarzı denedik. Takım oyunu denememiştik.
Tam tam uçta zıplamıyor.
Bunu yapmak istedim. Altın Çocuk Ahmet cevabı size on saniye kazandırmıştı.
Gel gel istediğin zaman gel.
Bakalım ne kadar ileriye gidebileceksiniz. Diğer checkpoint'i görebilecek misiniz?
Buraya atla, buraya atla, buraya atla.
Dur kankam, perspektif alayım.
Sen ayarla onu, ben bıraktım mouse'u.
Seni biraz ittiriyorum.
Bu arada
Ah!
Dur, dur.
mavi taraf Serdar'dı değil mi? Doğru
Evet.
Evet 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 evet.
izliyoruz. Mavi Serdar, Turuncu hasret olarak oynuyorlar.
Atlıyorum. bir, iki, üç.
Ay kankam, kankam, kankam.
Yine bir düşüş. Yine yirmi üçe geldiniz bu arada. Çok güzel para kaybediyorsunuz. Paralar bende kalıyor.
Oraya checkpoint koy be. Bu kolay bir etap değil yani
Muhtemelen orası
Şimdi
ya.
checkpoint zaten.
şöyle bir şey yapalım mı? Paralarınız biterse on beş dakika içerisinde erken bitirirseniz hatalarınızdan ve yanlışlarınızdan dolayı geri kalan sürede yapmış olduğunuz cezaların hepsini bana nakit olarak ödeyeceksiniz.
Nasıl param verelim lan sana?
Evet, bana para ödeyeceksiniz.
Oğlum ben buraya para kazanmaya geldim.
<laughs>
Abi oynamanız lazımdı o zaman. on bin lirayla başladınız. on dakikayı geride bıraktık. Son beş
Atlıyorum kanka.
Atla.
dakikanız yirmi dört kere hata yapmışsınız.
Şimdi dur. Önce ben atlayayım çünkü sen ivmelen. Lan.
Şöyle ayarladım açıyı.
Heh.
Nice.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bana doğru gel biraz.
Abi yedinci sorunuz geliyor.
Tamam. Ben atlıyorum.
Çok zaman kaybettik.
Aç, açını ayarla. Heh.
Ben ben okeyim, sen ayarla istiyorsan.
Sor kanka.
Hasret soruyorum.
bir, iki, üç.
Senin için geliyor yedinci soru. Çocuk yaşlarından beri TikTok'ta canlı yayın açıp org çalan, aynı zamanda da şarkılara ve türkülere kendi yorumunu katan kişi kimdir?
Ben değilim.
Abi yine <laughs> Ünal Çeçen, Fevzi Kaan Türker, Selim Kazgın, Mert Ferman. İsimden çağrışım yapıyor mu?
Bir daha söylesene.
Ünal Çeçen, Fevzi Kaan Türker.
Fevzi Kaan Türker.
Doğru.
Kardeşim benim.
yirminci saniyeye kadar bekleyebilirsiniz.
Allah ya.
Ben yok. Seninle mezara ben.
Derken
<laughs>
yirmi beşinci saniyeye kadar bekleyelim bence. Yani
abi tamam hadi yirmi. otuza kadar bekleyin bari. Acıdım ya vallahi çok para kaybettiniz ya.
Abi ben en sonki enflasyondan <laughs> o kadar kaybetmedim hızlı yani.
Abi enflasyon siz kadar hızlı yükselmedi de para kaybettirmedi ya.
bir, iki, üç.
Şuraya yalnız farkı.
Burayı öğrendik yalnız. Burayı bayağı oynuyoruz.
Derken. <laughs>
<laughs> Ya oğlum bu oyunları nereden buluyorsun Allah aşkına ya?
<laughs> Yani.
Abi çok güzel oyunlar, çok güzel.
Hadi.
Bak benle oynayacak birisi varsa video sonunda oturur sabaha kadar oynarım ben bunu.
Atla.
Atlıyorum kanka.
Sekizinci sorunuz geliyor.
Ya.
Serdar'cığım sendeyiz.
Sor kral sor.
Tablet siparişi birden hıyar unboxing'e dönüşen <laughs> ve hayatımıza hıyar reis ya da tablet reis olarak giren kişinin adı nedir? Onurcan Güzel, Mami Hemen, Kadir Emre, Sinan Göker.
Onur, Onurcan olması lazım ya.
Ben de öyle hatırlıyorum bu arada.
Onurcan olması lazım yani.
Abi düşünürken oynamanızı istiyorum ben yalnız.
Onurcan.
Çakallık yapmayın.
Yo oynadık oynadık.
Onurcan Güzel cevabı size on saniye kazandırıyor. Güzel yerde.
Orayı acaba tek bir yerden mi gitmeye çalışsak bunu yaptığımız gibi?
A aynen ya, biz niye böyle yap böyle yapmadık yani ya.
Biz niye ikili yapıyoruz ki? Evet. Burayı da tekli geçtik sonuçta.
İsterseniz biraz bekleyebilirsiniz demiştim.
otuz kere iki yüz elli, yedi bin beş yüz lira buradan gitti.
Abi paranız kalmadı zaten kolay. Bir şey yok yani. Bak burada gitti.
Şu an para bitti mi? Sorularda da bizim çok para gitti.
bin lira burada gitti.
beş yüz lira para mı kaldı?
beş yüz liranız kaldı ve iki tane daha sorulmamış sorum var. Çok başarısız bir oyun gördüm ben.
Bence iyi ilerledik.
İki kere daha cam
Yine de iyi ilerledik.
<laughs> Yine de iyi ilerledik.
kırarsak
<laughs> Tamam. Dokuzuncu sorunuz geliyor.
iki yüz elli liramız kaldı abi. Şu an bir İskender yiyemiyoruz.
<laughs> Enflasyon bu kadar kötü bir halde.
on üç dakikamı buraya verdim ve on bin lira kazanacağım diye geldim.
Abi son iki sorunuzu da soruyorum o zaman hızlı bir şekilde. Hasret sana geliyor dokuzuncu soru. Dondurmalarını çaldığı şarkıyla dans ederek servis eden ve bir zamanlar videoları TikTok'un bitki örtüsü haline gelen çılgın dondurmacının gerçek adı nedir?
Hiç böyle bir insandan haberim yok benim.
Çılgın dondurmacı. Aslında dondurma verdiği hiç görmedim ben. Sürekli dans ediyorlar. Selim Mert, Mehmet Dinç, Serkan Alper, Emre Tunç.
Bu nasıl bir atlayış? Para bitti.
Cevap var mı?
Hiçbir fikrim yok. Zaten paramız bitti şu an.
Bitti mi? <laughs>
<laughs> Emre Tunç.
Yanlış abi. Bin lira da buradan gidiyor. Mehmet Dinç'ti.
Para versin sana. Lan birader bin lira.
Bari son soruyu da duyalım. Bak buraya çocuk adam repliğinin sahibi olan Ali Usta'nın mesleği nedir?
Çiğ köfteci.
Çiğ köfteci.
Doğru.
Bin lira borcumuzu burada. <laughs>
Abi hemen post çekiyorum. Sizlere nakit olarak takdim etmek isterdim ama
Kanka biz bu oyunu bak yemin ediyorum oturup şöyle bir bir saat iki saat antrenman yapalım. on bin lirayı net alırız hepsini ya.
iki saat antrenman dedin.
Alamaz mıyız o?
Ben bu challenge'da yokum abi. <laughs>
Neyse borçlu çıkmayalım.
Evet.
Güzeldi ama ya,
Abi
Evet evet ben oyun,
sevdim oyunu.
güzeldi.
oyun.
Vallahi sevdim oyunu.
Bence sorular da çok güzeldi. Eğlenceliydi.
Evet.
Güzel dakikalar çıkacağını umuyorum.
Ama ben bu soruları
Kültürsüzlüğüme sevindiğim sorulardı gerçekten.
Aynen öyle.
bildiğim için çok üzülüyorum ama ya. Harbiden çok üzüldüm şu an yani.
Abi sen bir de beni düşün. Hazırlarken gözlerim kanadı, kulaklarım yandı, kan geldi.
Ha ha.
İçime öküz oturdu, göğsüme öküz oturdu yani öyle bir şey.
İşkence edildi, ağzım bağlandı, elim bağlandı, ayaklarım bağlandı, dövüldüm.
Bu haftalık da bu kadar olsun.
Evet.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri gördüğüm için gayet mutluydum bu haftada. Gerçekten güzel bir oyunculuk sergilediniz. on beş dakikayı full yanlışla ve hatalarla bitirdiniz. <laughs> Beni borçlu çıkarmadınız.
Oğlum git içeriden ofisten insanları getir. on beş dakikada buraya gelen olsun, on bin lirayı ben vereceğim.
Gelemez. Gelemez, imkansız.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.